Tozlanma ve pelet kaliteleri konusunda pelet dayanım indeksi denilen, PDI denilen bir standardı baz almaktayız. PDI değeri ne kadar yüksek olursa yemlerde tozlanma o kadar düşük olmakta. Genelde büyük başlar için 97 gibi bir PDI değerimiz olmasına rağmen biz 98 civarında seyretmekteyiz PDI konusunda. Bu şekilde tozlanmanın düşük olduğu kaliteli yemler elde etmekteyiz. PDI değerinin arttırılmasında en fazla işimize yarayan makinamız şu an kullandığımız buğa kompaktörlerdir. Turgutlu fabrikada 4 adet buğa kompaktörümüz bulunmakta. Buğa kompaktör kısaca anlatacak olursak yeme buhar ve basınç uygulayarak yem içerisindeki nişastanın jelatinize olmasını ve PDI dediğimiz değerin artmasını sağlayan bir cihazdır. Yem kalitesinin artmasında buğa kompaktör önemli bir rol oynamaktadır fabrikamızda şu anda. Fabrikamızda büyük başlar için 5 milim, küçük başlar için 3,5 milim olacak şekilde iki farklı formda yem üretimi gerçekleştirmekteyiz. Pelet yemlerde toz yemlere göre zayiat daha az olduğundan pelet yem talebi daha fazla olmakta sahadan. Bu anlamda pelet yem içerisindeki kalitenin yüksek oluşu yem zayiatını da azaltmakta bir miktar. Tozlanma çünkü yalakta toz kalması istenen bir durum değil. Yemin tamamını üretici hayvanına yedirmek istemekte. Bu anlamda PDI kalitesinin yüksek olması her türlü olumlu etki etmekte.